Bir daha.
Gitse de gençlik çağı, boş kalsa da bu canım, sözümü tuttum, adımı anma yeter. Gitse de gençlik çağı, boş kalsa da bu canım, sözümü tuttum,
Hadi bakalım.
aşkınla yana yana, kül olsa da
Şarkılarla beraberiz. Bugün şeref verdiler. Bugün güzel bir yolculuk olacak. Bizim yolculuklarımızda siz sevgili dostlarımız henüz yeni aşina olduğumuz ama şarkılarda yıllardır eskiden beri yan yana olduğumuz ve her şarkıda hatırasıyla, anılarıyla birlikte büyüdüğümüz, birlikte yürüdüğümüz birbirinden değerli dostlar. Bu gece şarkılarda lütfen beni yalnız bırakmayın. Ben de şiirleri yüreğinize serpeceğim. Güzel bir gece olacak inanıyorum Yakup'cum. Senin de sesini duyacak mıyız bu gece? Evet Faruk'cum, Elazığ'dan benim çok değerli dostum. Yarının starlarından biri olacak inşallah. Onunla beraber sesini dinleyeceğiz bu gece. Evet Zafer, hangi şarkıyla başlayalım? Dün bir dosttan uzun bir mektup aldım. Beni anlatmış sana. Ve sen ona unuttum artık Ahmet'i demişsin. Hem bu sözü gülerek, övünç duyup böbürlenerek söylemişsin. Unutamazsın nokta noktam, unutamam, unutamazsın. Çünkü insan unutmak için önce unutulmak gerek. Oysa ki sen, ben de esen, hala o eski kavak yelisin. Unutamazsın. Kan değil tüküremezsin. Ruj değil silemezsin. Dişi dudaklarına dişimle yazdığım dört heceli şair adımı unutamazsın.
Duydum ki unutmuşsun
Hadi bakalım gidiyoruz.
gözlerimin rengini.
Sefacığım. Merak etme.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerde sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerde sana akan yaşlara.